5 Nisan ve Mart doğumlu birisi perçemli takkalı çallı, birisi de gök. Hadi bakalım. Bismillah. Gök daha yeni yeni böyle fişeğe başladı. Çallı ondan önce başladı. O bir gök de yeni taklayı çevirdi. Çallı biraz daha önde. O biraz daha iyi oynuyor. Gök bayağı hararetli. Yeni başladığı için hırslı yapmaya çalışıyor. Çallı bir daha girdi. Güzel oynadı. Alttaki gök erkek. Çünkü bir ay, 1,5 ay falan ben bunları geciktirdim. Biraz geç açtılar. Uçurdum. Taklayı geç çevirdi bu. Ama öbürleri çabuk açtı. Ve alttaki taklayı yeni çeviren gökün bir kardeşi. O da erkek. Aynı yalak yavru. O taklayı çevirdi. Fişeğe başladı. Güzel oynamaya başladı ama tülekte dördüncü kanadı attı. Makasladım. Gök'ün babası takkalı gök. Annesi de bozlak. Çallı'nınki de babası çallı.
Çallı'yı söylüyordum. Babası Çallı, annesi de mavi gök. Onlardan çıkma. Ama evveliyatına gidecek olursak mavi gök, bozlak. Ondan sonra tekrar bir mavi gök. Benim Çallı'dan çıkma. Babası Çallı. Ondan bu yavruyu aldık ama anneyi kaybettik. Çallı biraz daha aşağıya meyilli. Oynarsa çok güzel olacak yani. Bazen yükseliyor, bazen aşağı iniyor. Tam oyunlarını istediğim zaman yakalayamıyorum ama yapacak bir şey yok. Olduğu kadar çekmeye çalışıyorum. Maşallah. Kuşlar da altında çıkardım, yemiyorlar. Çallı geliyor yine. Çallı kendine iyi bir yer yapmadı. İyi yer yapsaydı biraz daha düzgün oyun yapacak sana diyorum. Gök yavru 2 gündür böyle fişek yapıyor veya yapmaya çalışıyor ama Çallı 15-20 gündür biraz düzgün fişek yapıyor. Uçumu da uzattılar. Havada kalmaya başladılar. Artık bundan sonra üzerine her gün koymaları lazım yani. 45 dakika oldu. Gök herhalde inecek. Biraz yavaşladı ama hızlı.
Maşallah gelse böyle devamlı bunun gibi yapsa seyredilir. Ama Çallı daha çok küçük. İnşallah güzel bir yer yapar da oyunu da bu şekilde son yaptığı gibi güzel bir oyun yapmaya başlarsa yani istediğimiz verimi almış olacağız inşallah. Şöyle bakınca uçumu çok güzel. Gayet güzel uçuyor. Ahlakını bozmazsa, yer hakimiyetini bozmazsa bu kuş beslemeye değer. Dediğim gibi tam yer yapamadığı için nereden geleceğini bilen bir hayvan oyunu. Çallıyı aşağı indirmemiz lazım. Sağa sola atmadan İnişi de bu.